Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız arıların kovan değişimi yapacağız. Ve aynı zamanda arılarımızın bakımlarını yapacağız. Şimdi yeni aldığımız kovanlarımız polen tuzaklı. Evet, gördüğünüz gibi yeni, yepyeni, her canlının yaşam alanı güzel ve temiz olmalı. Biz de onun için arılarımızı yeni kovanlarına alacağız. Çıtaları taşlama işlemine başlayacağız birazdan. Babam şu an çıtaları taşıyor. Ben de inşallah ona bakarak hem öğreniyorum. İleriki zamanlarda da bu mesleği biz devam ettireceğiz inşallah. Bu işlemi yaparken gayet yavaş, sakin, ses yapmadan gerçekleştirmemiz gerekiyor. Arıyı rahatsız etmeden yeni kovanına taşıyacağız. iki bin yirmi üç yılı bu sene bahar çok güzel geldi. İnşallah tüm arıcı kardeşlerimizin iki bin yirmi üç yılı hayırlı, bereketli olur. Güzel verimler alırız inşallah. Büyük baş, küçük baş hayvancılıkta olduğu gibi Türkmenoğlu hayvancılık olarak arıcılık işi de yapmaktayız. Rabbim bol bereketli hasatlar almayı herkese nasip etsin inşallah. Cümleden hayırlı günler dilerim.
Kovan değişimimizi gerçekleştirdik Allah'ın izniyle. Yeni kovanımızda yeni ballar üretmeye ya Allah Bismillah. Düzenini gerçekleştirdik.